Evet arkadaşlar, bir Marcel Proust Kayıp Zamanın İzinde videosuna daha hoş geldiniz. Bu videolar bir yerde bitecek, yani bundan sonra gösterge bilim ve sinir bilim gibi videolar da var. Ondan sonra devamını getirmeyi düşünmüyorum, merak etmeyin yani. Bu videoda da yine bu elimde tuttuğum dünyanın en uzun kitabı olan Marcel Proust'un Kayıp Zamanın İzinde serisine biraz da felsefi yönden bakmaya çalışacağız. Çünkü e, bu seri gerçekten de böyle videolar çekmeye çok layık bir seri. Böyle on on beş dakika anlatıp geçmek istemediğim için felsefeyle ilgilenen arkadaşlar açısından da bir video olmasını istedim. E şimdi şöyle bir şey oluyor. E, sanat hakkında bahsediyorum, edebiyat hakkında bahsediyorum. E, fakat felsefe videoları izlenmesi biraz beyin zorlayan ve e, sizin de duymak istemediğiniz böyle bazı şeyleri barındırdığı için izlemek istemiyor olabilirsiniz. Ben buna saygı duyuyorum. Ama ben yine de bunları hem aklımın bir köşesine kazımak hem de e, felsefeyle ilgilenen arkadaşları daha çok böyle başka bakış açılarıyla tanıştırmak için Marcel Proust'un Kayıp Zamanın İzinde serisini e, bu videoda sadece felsefeyle yorumluyorum. Biliyorsunuz ki önceden sadece edebiyat, sanat ya da Marcel Proust'un kendi hayatıyla da yorumladığım videolar çekmiştim. Önceki videolarıma bakabilirsiniz. Bu videodan sonra gösterge bilim ve sinir bilim ile Marcel Proust'un Kayıp Zamanın İzinde serisini de yorumlamış olacağım. O yüzden kanala abone olursanız bu videoları kaçırmamış olursunuz ve kendi bilgi haznenize ve sözcük dağarcığınıza yepyeni sözcükler katmış olursunuz. O yüzden abone olmanız hem beni hem de kendi bilgi haznenizi mutlu eder diye düşünüyorum. O yüzden beğenilerinizi de eksik etmezseniz sevinirim. Aslında bu videoya biraz Yunanca etimolojisinden başlamak istiyorum. Çünkü bunları anlamak böyle biraz biraz başka konulara geçmemi sağlayacak. Hatta bu videoda şöyle söyleyeyim. Aristo'nun retoriğinden, Kant'ın monogramlarından, Bergson'ın zaman felsefesinden ve Leibniz'in monadolojisinden bahsedeceğim. Şimdi Yunanca'da logos diye bir sözcük var ve mitos diye de bir sözcük var. Hatta patos diye de bir sözcük var. Bu sözcüklerin anlamı şöyle. Patos duygularla kavrama demek. E, logos ise aslında bunun tam tersi. Yani us ile kavrama, akıl ile kavrama ve mantığa uygunluk demek logos. Aslında Marcel Proust'un Kayıp Zamanın İzinde serisi logos özelliğini de göstermesine rağmen bilimde ve felsefede her zaman logos önceden gelir. Fakat göstergelere uygun olan şey aklın her zaman sonradan kullanılmasıdır. Çünkü Marcel Proust'un serisinde şöyle bir şey görüyoruz. Hatta swannların tarafında elimde tutuyorum şu an. Swannların tarafında anlatıcı böyle bir maddeni atıyor ağzına ve kendinden geçiyor. Lan ne yaptım ben diyor, bir şeyler oldu diyor. Aslında orada logosun anti-logos şeklinde sonradan canlandığını söyleyebilirim. Çünkü dediğim gibi eğer bilimde ve felsefede e, aklı biz önceden ve tam o anda kullanıyorsak e, bu swannların tarafında biraz sonradan kullanıldığını gösteriyor. Çünkü zaten göstergede ne demek? E, bir şeyin yerine geçen şey ve o şeyin yorumlayabilmemizi sağlayan şey demektir göstergede.
O yüzden bu antilogos mantığını da aklın sonradan ve geçmişe dayalı olarak canlandırılmasını bu şekilde anlatabilirim size. Evet, şimdi küçücük bir mitos arası vereceğim. E, bu Doritos değil arkadaşlar, mitos. Lütfen yanlış anlamayalım. Mitos da ne demek? E, mitolojiden beslenen ögelerle birlikte tanrıların, kahramanların hikayeleştirilip anlatılması demek. Kayıp Zamanın İzinde serisinde de bazen betimlemelerde görüyoruz biz. İşte Zeus oluyor bazen, Hera işte ya da Orpheus, Evridike, Aristeos gibi pek çok şekilde başka başka mitolojiden beslenen mesela Kiklopları da görüyoruz, tek gözlü canavarlar. O yüzden bu mitoslara da biraz bir yaklaşım yapmak istedim. Çünkü ben Marcel ile Albertine arasındaki ilişkiyi biraz bu Orpheus'la Evridike arasındaki ilişkiye benzetiyorum. Çünkü Evridike'nin kaçmasını sağlayan bir Aristeos var ya da bunlar yani aslında şey bunlar da sosyete ve böyle boş beleş uğraşlar gibi düşünebiliriz. Ama hep böyle Orpheus Evridike'yi kovalıyor ve ne zaman böyle arkasına baksa, geçmişine baksa Evridike'yi kaybedeceksin deniyor Orpheus'a da. Ama insan da insandır ya işte, her zaman geçmişine, geçmiş zamanına ve o zaman da bıraktığı anılara hiçbir zaman böyle unutamamazlık yapıyor insan. Bu yüzden de Marcel Albertine'le bir türlü sonsuza kadar yaşayamıyor. Bu Orpheus'la Evridike'nin hikayesini de böyle anlatabilirim. Çünkü Orpheus da Evridike'yi e, tamamen aramak için bir yola çıkmıştı ve onu e, tamamen kaybetmişti diyebilirim. Şimdi bu noktada Aristo'nun retoriğine ve ikna felsefesine girmek istiyorum. Çünkü burada etos, patos ve logos'tan bahsedeceğim. Öncelikle retorik ne demek? Etkileyici ve anlamlı içerikle beraber e, içsellikten ve samimiyetten yoksun bir lisan demektir retorik. Ve Aristo'nun da retorik ve ikna felsefesi var. Bu da etos karakterini kullanma, patos duygularını yansıtma ve logos bir mantıklı argüman oluşturma demek. Aslında biz Marcel Proust'un bu Kayıp Zamanın İzinde serisinde hem etosu yani Marcel'in karakterini kullan, kullanıp karşısındakileri ikna etmeye çalışmasını, hem patosu yani duygularını yansıtıp o guermantes tarafıyla mesela sosyete içerisindeki ya da Elstir, Berma, Bergot ya da Vinteuil gibi sanatsal izlenimlerden yararlandığımız bir e, patos görüyoruz. Aynı zamanda demin dediğim gibi e, logosun antilogos bir şekilde gerçekleştiğini ve göstergelerin de e, tam o anda değil de aklın sonradan kullanılacak bir şekilde yani antilogos şeklinde oluştuğunu söyleyebilirim. Yani Kayıp Zamanın İzinde serisini eğer çok seviyorsanız arkadaşlar e, bu seri sizi çok şekilde ikna ediyor ve bunun da tam olarak Aristo'nun retoriğinden kaynaklandığını söyleyebilirim. Aslında e, Kayıp Zamanın İzinde serisinde Platoncu özler ve ideler de bulunduğunu söyleyebilirim. Bu ne demek oluyor? Yani Platon aslında öğrenmek tekrar anımsamaktır derken Burada tam olarak Kayıp Zamanın İzinde serisine de bir atıfta bulunabiliriz. Fakat ben yine de gösterge bilimci Gilles Deleuze'ün e, Platonculuktansa Leibniz'in monadolojisine yakınsaması gibi ben de Kayıp Zamanın İzinde serisini birazdan e, monadlara ve monadolojiye daha yakın bir yorum yapmayı düşünüyorum. Fakat bu noktada Aristo'nun anagnorisis denen bir kavramını sizle tanıştıracağım. Anagnorisis ne demek? Bilgisizlikten bilgiye geçiş demek arkadaşlar ve aslında bu gösterge bilimle biraz yakın ilerliyor. Çünkü mahpus ve Albertine Kayıp kitaplarında, hatta bunlar yanımda, bu iki kitapta biz artık zaman hiyerarşisinde kayıp zamandan ele geçirilen zamana ve yavaş yavaş yakalanan zamana geçmeye başlıyoruz. Ve aslında bu zaman hiyerarşisini biraz daha gösterge bilim videosunda söyleyeceğim. Ama bu videoya kısa olarak söyleyeyim. Proust'un bu kitabında zaman hiyerarşisi boşa geçirilen zaman, kayıp zaman, ele geçirilen zaman ve yakalanan zaman olmak üzere ilerliyor. Yani bu ne demek oluyor şimdi? Aristo'nun anagros, anagnorisisine göre de bilgisizlikten bilgiye geçiş vardır ve mahpustan Albertine kayıpa geçtiğimizde biz görüyoruz ki artık e, karakter bu zamanı yakalamaya başlıyor ve e, sosyete ve aşk göstergeleri arasında, saçma sapan uğraşlar arasında e, zamanını geçirmesiyle anlıyor ki ulan ben yanlış bir şeyler yapıyorum. Yani bu yanlış bir şeyleri düzeltmek için artık bir şeyler yapmalıyım diyor. Tam da bu noktada Aristo'nun anagnorisis kavramı devreye giriyor ve karakter tamamen bilgisiz bir böyle e, swannların tarafı, çiçek açmış genç kızların gölgesinde ve Guermantes tarafındansa artık bu e, dört kitabın bilgisine geçiyor diyebilirim. Yani bu aslında e, dört ve üç kitap şeklinde seriyi tam ortadan böldüğümüzde hem zaman hem de bilgi olarak seriyi de ortadan bölmüş oluruz diye düşünüyorum. Bir de hemen küçük bir dipnot olacak şekilde peripeteia kavramından da bahsedeyim. Yine Aristo'nun kavramı bu. Bu da olayların tersine dönmesi, yani şartların birden tersine dönmesi. Aslında biz bunu altıncı kitapta görüyoruz. Çünkü Albertine kayıpta tamamen zaten Albertine'in kaybolması ve onun yok olmasıyla birlikte tamamen şartların tersine dönüşü ve karakterin hiç beklemedik bir anda kendi hayatına ve sanatsal manevi hazlarına dönmesini aramasını görüyoruz. O yüzden bu anagnorisis ve peripeteia kavramlarını da böyle açıklamış olalım. Aslında biz Kayıp Zamanın İzinde serisinde pek çok şekilde zamanın kendi imparatorluğuna sahip olduğunu ve artık kendi mimarlığını kurduğunu görebiliyoruz. Çünkü farkındaysanız zaman çok hikmetli ve görkemli bir şekilde kullanılmış. Hatta bunu Kant'ın monogramlarına da benzetebiliriz. Ben bunu çeşitli makalelerde de okudum. Kant'ın monogramlarında ve şemalarında şöyle bir şey vardır. Artık zaman mekana dönüşür ve içsel iş dışarı yansıtılmaya başlanır. Yani zaman artık Proust'un Kayıp Zamanın İzinde serisinde o kadar çok mekanlaştırılıyor ve İnsanlar o mekan içerisinde zamanı o kadar çok hoyrat ya da yakalayacak bir şekilde kullanıyor ki aslında bu tam olarak Kant'ın monogramlarında içsel hissin dışarıya yansıtılması şeklinde de bir kullanıma bürünebiliyor diyebilirim size. Şimdi Proust ve felsefe hakkında bahsediyorsak bence Bergson'dan da bahsetmemiz gerekir. Henri Bergson sezgici bir filozof ve Fransız bir filozof. Marcel Proust da zaten Kayıp Zamanın İzinde serisinin bir bölümünde Bergson'la ilgili bir alıntısını geçiriyor. Ben Bergson'ın zaman felsefesi hakkında birkaç tane okuma yaptım. Size birkaç tane kilit alıntı sunmak istiyorum Bergson konusunda. Mesela şöyle bir alıntı var arkadaşlar. Bizim zaman ölçümüzde geçmiş, şimdi ve gelecek sonsuz bir şekilde yan yana olabilme eğilimi taşır. Bergson'ın zaman felsefesiyle Proust'un Kayıp Zamanın İzinde'nin çok yakın bir şekilde gerçekleştiğini buradan da anlayabiliriz. Çünkü Proust zamanın taşlarını o kadar özgür ve serbest bir şekilde oynayabiliyor ki aslında Bergson'ın zaman felsefesinden de nasıl yararlandığını bu şekilde görebiliriz. Çünkü Proust'un zaman felsefesinde hem geçmiş, hem şimdiki zaman, hem gelecek zaman bir anda olabiliyor. Hatta o Madeleine ağzına attığı anda bir anda geçmişe dönebiliyor ya da geleceğe dair bir tasvirde bulunabiliyor. Yani Proust zaman, zamanı ve zaman felsefesini çok özgür, özgür bir şekilde kullanmıştır ve bunu da tam olarak Bergson'ın zaman felsefesine böyle yakınlaştırabiliriz. Hatta bir alıntı daha söyleyeyim şöyle. Her zaman bir sonraki an, önce gelen anı içerdiği gibi bu anın kendisine bıraktığı anıyı da içerir. Zaten bu da Bergson'ın dediği bir düşünce. Yani aslında bu içinde bulunduğumuz anda benim üç dakika önce söylediğim Kant'ın monogramları ya da Aristo'nun anagnorisisi ya da Peripetye'yi de içinde barındırıyor. Yani aslında biz deneyimlerimizle, sezgilerimizle ve yaşadığımız yaşanmışlıklarımızla bir zaman farkındalığına ulaşıyoruz diyebilirim. Şimdi size yine Proust ve Göstergeler kitabından Gilles Deleuze'ün çok güzel bir alıntısını söylemek istiyorum. Demiş ki Gilles Deleuze, Proustçu evren parçalar halindeki bir evrendir. Parçaları da parçalar halindeki başka evrenleri içerir. Ya bu tam olarak çok doğru bir kavram bu Kayıp Zamanın İzinde serisi için. Çünkü e, tam olarak buradan da Leibniz'in monadolojisine geçeceğim. Yani monad ne demek? E, Leibnizci felsefede monad bir parçadır, bir özdür ve e, monadlar da kendi içerisinde başka monad evrenlerini içerir. Ve böylece de sonsuza kadar bu monad evrenleri devam eder. Ya zaten biz bunu görüyoruz ki Marcel Proust'un Marcel adlı karakterinin içerisinde pek çok şekilde böyle izlenimci e, monadlar var. Ya da Albertine karakterinin içerisinde bazen e, bilgisizlik monadları olduğunu görüyoruz ve bu sonsuza kadar gidecekmiş gibi geliyor. Ya da Guermantes tarafında biz saçma sapan E, aptallık ve vasatlık e, monadları olduğunu görüyoruz. Yani bu Leibniz'in monadolojisindeki geçen e, monadların böyle başka monad parçalarını içermesi ve o parçaların da başka monadlara bölünmesi gibi e, karakterlerin içerisindeki e, duygu dünyalarının da sonsuz bir evrene sahip olduğunu söyleyebilirim. Mesela Leibnizci monadolojide şöyle bir şey de vardır. Bir monad farklı monadları anlamlandırabilir. Bu da aslında Albertine'in farklı silüetlerini anlamlandırması gibi. Çünkü bazen Marcel uykusundan uyandığında Albertine'i görüyordu ve o silüeti başka zamandaki bir silüetini anlamlandırıyordu. Ya da başka mesela Guermantes tarafında Düşes ya da işte Monsieur Guermantes, Guermantes'i gördüğünde başka bir monadı, yani Albertine monadını mesela anlamlandırabiliyordu. Yani monadlar ilişki içerisinde bulunabiliyor diyebilirim size. Ama yine de Leibniz'e göre doğada tıpatıp aynı özellikleri taşıyan monadlar düşünülemez ve tasarlanamaz arkadaşlar. O yüzden de bu serideki karakterlerin bu kadar farklı özelliklere sahip olmasını e, tam olarak bu monadların birbiri içerisinde çok farklı özelliklere sahip olmasıyla da e, anlatabilirim size. E, videomu bitirmeye yaklaşırken size varoluşçu filozof olan Sartre'dan ve e, Nietzsche'den de bahsetmek istiyorum. Nietzsche de nihilist bir filozoftu. E, Sartre diyordu varoluş özden önce gelir. Aslında ben bunu e, Proust'ta zaman özden önce gelir şeklinde yansıtabilirim. Çünkü gerçekten de e, Proust zamanı yakalayana kadar hep e, kendi özünü zamanın önüne koyuyordu ve özlerini sevgililerde, sosyetede ve başka şeylerde arıyordu. Fakat sanatsal manevi hazzı ve o zamanı yakalayabildiği noktaya geldiğinde Marcel anladı ki evet, zamanın özden önce geldiğini anladı ve size Nietzsche'den bir alıntıyla veda etmek istiyorum. Hemen söyleyeyim. Herhangi bir şeyin bellekte kalması için acı vermesi şarttır. Yalnızca sürekli acı veren şeyler bellekte kalır. Evet, Marcel Proust da zaten acı, acıyı severdi, hayal kırıklıklarını ve rahatsızlığı severdi. Zaten Nietzsche'nin de dediği gibi sadece acı veren şeyler bellekte kalır ve Albertine'in kaybolması olsun, sosyeteden karşılık alamaması olsun ve Bergotte'un ölümü gibi çeşitli konular olsun Marcel'e çok acı vermişti ve bu sayede belleğini yakalayabildi diye düşünüyorum. Evet, bu videoda size Kayıp Zamanın İzinde serisini felsefeyle birlikte nasıl yorumlayabileceğimizi göstermeye çalıştım. Biraz farklı bakış açılarından yorumlamaya çalıştım. Bunu görebilir misiniz? Böyle bir video muhtemelen yoktur çünkü bazı kesime göre ağır olan konulardan bahsetmiş olabilirim. Fakat bu videoda Aristo'nun retoriğinden, Anagnorisisinden, Peripetyasından ya da Platoncu özlerin Leibnizci monadolojisiyle karşılaştırılmasından ya da Nietzsche ve Sartre gibi filozoflardan bahsettim. Bir dahaki videolarda gösterge bilim ve sinir bilim hakkında bahsedeceğim için kanala abone olmanız benim için ve kendinizin sözcük ve bilgi dağarcığı için de bence önem taşıyor diye düşünüyorum. O yüzden kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.